Ben. Ah buldu maçı. Al bak, maç bak zor olur dedin. Al buldu maçı. Şimdi içimizden geçecekler arkadaşlar. İyi izleyin. <laughs> Oyunun daha iki üç maç yaptık oyunda. Şu an bizi yok edecekler. Şş, Bret alayım mı? Kim alayım lan? Randy alayım mı? Randy ile başlayalım mı? Cena yok bende. Hadi Randy ile başlayalım.
The Viper, Randy Orton.
Gran Metal'i aldı herif. Adam niye Gran Metal'i aldı? Çok iyi oynuyor o zaman. <laughs> Dur bir dakika. Oğlum kumar falan açmayın. Ben oyuna da yeni başladım. Karşımda yüz normal adam var. İndirir beni yani. <laughs> En azından sen hep sensin ha. Yerim. Bak izle şimdi nasıl yiyorum kardeşim. <laughs> Silk heyecanlı ilk maç değil mi? Gran Metalik çok hızlı diye almış olabilir. Bu oyunda tam bir FIFA şeyi varsa böyle hızlıları iyi falan diye yandık. Çünkü demin Undertaker'den sonra Undertaker'la çok zorlandım.
One.
Bak çok hızlı diye aldım muhtemelen. Çok hızlı lan.
Oh, man, this should be good. Oh, yes, it's definitely good.
Al. Al.
Oh, I've never seen anything like that. Oh, boy, what's gonna happen here?
Ben bunu biraz yorayım mı? Hadi.
Oh, it's not gonna be good. Oh, man.
Hadi. Aa basıl. Sakın. İn in in. İn. <laughs> Çarpıldı. Olmadı. Geber. Hadi. Pine gideyim mi? Hadi pine gidiyorum.
Pinning predicament. One.
<laughs> Dur bir dakika.
Oh, boy, this should be good. Look out.
Kırmızılar yanmadan ulaşmam lazım.
Oh, did you see that?
Ah be ya, yine yandı bak.
It's over, it's over. It could have been over.
Campaign hikaye modu biliyorum da işte onu diyorum ya şey yapabilirim diye.
Randy Orton with a T-bone suplex.
Beyler, beyler, beyler. Hop. Güm. Gel şimdi. Çık buraya. Çık çık çık. Hayır. Al onu. Çok iyi.
Şunu ben bir indireyim ya. Çok kaşındı bu, farkındasınız değil mi beyler?
Well, here we go. I think he wants to end this thing right now.
Bay bay. Submit dedim. Yok oldu gerizekalı. Oğlum adam yok oldu. <laughs> Easy. Easy beyler. İlk defa online oyunumda ağzını kırdım. seksen sekizdi bir de benden bir yaş büyük. <laughs> Ya işte adam olun. Yok ederim böyle. Direkt kendimizi çalması çok iyi orada. Hadi bakalım. Hadi hadi köyüne yavrucum. Randy Orton'a karşı gerizekalı Gran Metalik alıyor. Aptal çocuk seni. <laughs> E-spor turnuvana katıl. Aynen. İlk maçtan kardeşim. İlk maçtan kazandım diye. Abi Randy ezer, kim olsa ezer. Göreceğiz şimdi. <clears throat> Oyun eğlenceliymiş bu arada. Ben bunu PlayStation'dan böyle yaparım arada. Campaign için bakayım bir güzelse şey yaparım. Ee, kayıt alabiliyorsunuz ya PlayStation'dan. Daha önce yapmıştım ben hatırlarsanız. Fall Guys ve e, Worms Rumble oyunlarını PlayStation'dan oynamıştım. Öyle bir şey olsa belki YouTube'a içerik bile üretebilirim yani. Bakarız ama. Enes abi ben dedim yersin diye. Oğlum öyle olmuyor daha dur. Isınacağız. Bu da mı Steel Cage'di şimdi? İkinci maçı unuttum ben ya. Hadi bakalım kim alacak şimdi. Bret çekeyim mi? Webcam ne zaman gelir? Webcam gelmez oğlum, PlayStation bu. Kim alacak bakalım? Randy alayım mı yine? Önce o alsın bekle. Hayır, hayır. Heh. <laughs> Hadi alsana. Hadi. Bak Taker üzerinde çok gidiyor, farkında mısınız? Almayacak o belli. Hayır. Randy'yi alıyorum. Randy'yi alıyorum. Alamıyorum. Randy onda şu an çünkü. Vallahi Randy al. Abi, Randy aldı ya. Of. Bunu sen istedin. Bunu yapmak istemiyordum ama sen kaşındın.
Bret Hart!
<laughs> Şşt, dur, A J yok ki oyunda oğlum. <laughs> A J yok. Daha yok yani, o ileride açılacak herhalde. Şeyle açıyoruz ya oyunda kastıkça. Neyse en azından maçta Randy var. <laughs> Köpeği al abi. Ya iri adamlar daha ağır. Demin Undertaker'da yok oldum. Fark et, çok fark etmediniz siz de. Mesela Eddie'den sonra özellikle Eddie çok hızlıydı ya.
Ama dur şimdi Randy var. <laughs> Oğlum her boka da öngörü durun da. Ben bu oyunu oynarım bu arada. Şeyde de. Yaparım yani. Gecikme iki saniye falan galiba bu arada. Değil mi? bir, üç. Aa dur. Gel hadi. Randy yok ol.
Oh, yes, it's definitely good. Oh, I've never seen anything like that.
Sharpshooter yaparım yalnız ben bunda, biliyor musunuz? Ne oldu? Pes etti lan. Ne oldu lan? Adam oyundan çıktı. <laughs> Adam oyundan çıktı. <laughs> Bir dakika dur, ikide iki gidiyoruz. Hadi. Niye böyle bir şey oldu? <laughs> Adam dedi abi bokunu yiyeyim dedi. <laughs> Çıktı galiba aynen. Dede bu ne lan dedi. <laughs> Bu ses PlayStation'dan mı geliyor? Vay anasını. PlayStation Talk ilk seri ya. Nasıl çalışıyor? Gor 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 gor. Hadi bakalım. Üçüncü maçtayız biliyorsunuz. Bu üçüncü maçı yenersek işte bayağı ödül var. Wow. Hoş geldin Kerem abi. I hear voices. Abi Brett al lütfen. Demin Brett aldık ya. Oğlum Türk geldi. Irmak Ahmet adı. Arkadaşlar Türk geldi. Aranızdan biri mi? İndireyim mi ben bu çocuğu şimdi? Hadi indireyim. Gel <laughs> Akam. Benim abi o. Aynen sensin. Kesin sensin kardeşim. Senin adın da zaten Irmak Ahmet. <laughs> Türk geldi. Hadi bakalım. Merhaba yayınlar dedi U S Agent. Eyvallah sağ olasın. Herkes Roman'ı aldık bakalım. Kero burada mı? Orman Baba'yı aldık. İsmim Irmak. Hı hı, Zodiac senin ismin kesin Irmak'tır kardeşim. Hadi başlıyoruz. Oha. Bu muhtemelen ben seni akamla bile döverim.
Here we go. Oh, driven hard into the turnbuckles.
<laughs>
He's seeing stars.
Dur bir dakika, gülmekten oynamıyorum. Kalk. Lan vurmasana oğlum. Ne yapıyorsun oğlum? Dalga mı geçiyorsun sen?
That thing is about to sing.
Daha şimdiden. Hadi. Oğlum bir dakika bu olmadı. Kalksana. Kaldırmıyor yalnız şerefsiz. Hadi. Abi Roman'da bir şey var dur. Roman'da direkt dümdüz basamıyorum şeye. Grapple'a. Her adamın farklıymış demek ki.
Could be it. Cover.
Abi daha hızlı benden.
Akam delivers a pump handle Death Valley driver.
Yok ediyor şu an beni yalnız. Ya hemen pine gidiyor bir de şerefsiz.
Going for the pin now. This could finish this. Looking for the win. One.
Üstünü elime almam lazım.
Oh boy, this could be good.
Gel bakalım.
Oh yes, it's real good.
Ah be biz... Hadi bir de ben gideyim bakayım. Deminden beri sen gidiyorsun.
Down for the cover.
Hadi. Daha dakika bir.
One. Hey, blocked. What are you gonna do now? Superman punch.
Superman Punch. Pine gideyim mi? Pine gideyim mi?
I think he's about to finish this thing. Going for the cover.
Bir. Bak biraz daha zorlandı, fark ettiniz mi? Böyle böyle yoracağız işte onu.
Oh, here we go. Oh, this is gonna be good. Oh, does that make you dizzy? Oh, boy.
Yok edelim birazcık.
What's gonna happen here?
Birazcık şunu yok edelim.
Oh, it's not gonna be good. Oh, man.
Kafa atıyor direkt Roman yalnız. Bak Roman çok ağır kalıyor, ben onu anladım şu an. Bazı şeyler çok ağır kalıyor. O yüzden Eddie çok hızlıydı mesela, demin oynadık ya. Kalk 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 kalk.
Looking to pin him. One, two.
Hop. İki, iki oldu yalnız ha. Bak yine pine gidiyor.
Goes for the lateral press. One, two.
Two. Ah. Çok zor şu an. Şu an iş bayağı zorlaştı.
Oh, man, this should be good. Oh, yes, it's definitely good. Oh, I've never seen anything like that.
Of, çok iyi reverse'ledi. Lan vurmasana. Bak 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 aldı oyunu bak. Oğlum vurma evladım, vurma vurma. Vurma, ağzını kıracağım şimdi senin. Vurup vurup duruyor şerefsiz ya.
Roman Reigns delivers a Superman punch.
Superman Punch. Pin.
Oh, wow.
Pin.
Oh, that has to be over.
Bir.
He's pinning him.
İki. Hadi.
Two, three.
Böyle koyarlar adama.
That's it.
Adama böyle koyarlar kardeşim. O kadar uğraşırsan böyle olur işte. <laughs> Bay bay. Irmak. Görüşürüz kardeşim. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Olsun seksen dokuz olsun oğlum. Seçenek olsun. Demin ağzını kırmadım mı ben kaçlık adamı? Yo, kırmadım diyecekler şimdi. Arkadaşlar Edge hayırlı olsun. Edge alayım mı? Hadi E- E- Edge'i bence alalım. Bence bir Edge'i deneyelim. Hadi deneyelim bakalım. Bakalım kim alacak Edge'i. Özlendi eyvallah. Enzomania. yirmi birde yayın olacak mı yine? Oğlum elli kere he, tamam demin yazmışsın zaten. Niye şu an çok chat'te çok kişi var gözüküyor ama kimse yazmıyor. İlla kameramın mı açık olması lazım öyle. Dediğim gibi ya Roman aldı. Beyler. O zaman şimdi içinden geçme vakti geldi. Toz falan değil. Bak şu an çok şey yapmam lazım. Bir dakika konsantre bir şekilde bu maçı yapmam lazım çünkü Roman aldı bilerek. Bir dakika. Roman Edge. Hadi bakalım. Uf, bu maç çok kritik. Bir de geç, geçersen bunu beşinci turdayız biliyorsunuz. Final turu yani. Yok mu bir online? Kaan ah, hallederiz. Daha oyun çözmeye çalışıyorum ufak ufak. Let's go. Haydi bakalım.
One.
Oğlum maç.
Coming. Whoa, man.
Maçın turu ne lan? Ha, şey yukarıda. Okey.
Fishing for a submission.
Aa submission gidiyor.
Land the big one.
Aha gidiyorum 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 gidiyorum. Vallahi yendim. E yendim, bu ne? Adam oynamıyor. <laughs> Bana ne, acımam vallahi. Acımam hiç, kusura bakmayın. <laughs> Ben, ben o parayı alacağım çünkü. Mala bağladı. Katjo. bin dokuz yüz yetmiş dört. Ben karışmam kardeşim. Ağla kudur. Ama ben basıyorum olmuyor. Ne yapayım? Kamera olsa çok tatlı olurdu yalnız muhabbetler. Arkadaşlar final maçındayız. Çok önemli. Kim almalıyız? Size bir şey diyeyim mi? Canım bak Eddie'yi çok beğendim ben de mi? Abi Big Boss benim aldı. Undertaker alayım ya. <laughs> Asayım mı onu? Hadi asayım. <laughs> Hayır, kafes var bir de.
Taker.
Üstü açık gerçi ama olsun. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, artı on sekiz bu saatten sonra yayın. Haberiniz olsun. İdam edeceğiz. <laughs> Dar ağacın. Taker'ı sen mi aldın? Evet. Taker'ı ben aldım. Pa, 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 pa. Var mıydı? Ha yok, vardı. Kendinden vardı. Kendinden vardı. Ben zaten ta ilk defa Edge'i aldım işte. Ondan önce hiç kimse açmadı ki ben. Yalnız bir dakika. Taker e, sıkıntı çıkaracak mı bakalım. Taker demin oynadım. Ağır kalıyor biraz. En rahat Eddie ile, Eddie ile ve Randy ile oynadım bu arada. Şey neden doksan iki? <laughs> Bilmiyorum. Hadi bakalım.
One.
Bu da oynamıyor. Abi bug mı var? Valla beni ilgilendirmez. Ben pin'e giderim. Dur inşallah A F K'dır.
I may be wrong, but I think this is it.
Değilmiş. <laughs> Tamam.
Kick out with authority.
Bak bu Undertaker çok ağır kalıyor bazı hareketlerde. Onu çözmüş oldum şu an.
Oh my, talk about hang time!
Oo.
Ah!
Farkında mısınız beyler? Şimdiye kadar yaptığımız kimse paraya ulaşmaya çalışmadı. Herkes direkt pin'e gidiyor. Bir dakika ben bunu indireceğim.
Turns the tables. There's a counter, Mauro.
Aa bir dakika.
And now what?
Oğlum yoksa avans mı verdin bana?
Oh, I'm sky high! <laughs> Are you kidding me? What a move!
Çok iyi. Reverse dedik. Kaldırmıyor yerden yalnız. Taker kaldırmıyor yerden galiba. Deminden beri aynı harekete basıyorum.
Incoming beauty!
Çok ağır şu an.
Nice!
Alacağım alacağım paraları da. Bir dakika. Ya birazcık ben direkt finish'e oynayayım dedim de. Sırf o yüzden yani. Aa dur. Kaçmaya çalışıyorum. Pin'e gideyim mi?
Goes for the lateral press.
Bir, iki, iki.
One, two, three.
Aldım. Vallahi aldım. Adam oynamayı bilmiyor.
Look at this, Mauro.
<laughs>
I think this is it. Is it? Yes, it is it. It is over.
Tamam tamam. Ya baktım bir şey mi yapacak dedim sonradan. Tamam güzel iyi. Şimdi bir Shawn Michaels'ı çekeriz beyler. Bakalım ne kadar verecek onu merak ettim ben. Exp. Yani level dokuzda kaldık şu an. Ona doğru gelemedik ama olsun. Çerez.
beş K. Ü. Çerez mayonez. Şimdi artık Triple H'i de alırız, Shawn Michaels'ı da alırız yani. yirmi bin mi? O, o beyler. Hadi şimdi. Hadi hangi birini alalım bakalım. Hadi bakalım. Şimdi dolduralım birazcık. Hadi şimdi dolduralım. Kaç olduk? Bir dakika. yirmi sekiz bin olduk. İki tane on iki binlik alabilirim. Shawn Michaels'ı alırsam... Bak bir kere bak bunu ben alacağım abi. Bu benim adım. O yüzden alacağım. Şimdi hiç kimse kusura bakmasın. Bu benim abi. Gel bakalım. Ne demek hayır? Bak kafesi nasıl kırdı şeyi, paketi. Oyuncak paketi çok iyi ya.